Merhaba, yeni haftanın ilk üç gününde bulutlanmalar daha çok Türkiye'nin kuzey kesimlerinde yoğunluk kazanacak. Az da olsa yağış ihtimali var. Yine hafta boyunca Marmara'da, Batı Karadeniz'de ve Kuzey Ege'de rüzgar kuzey yönlerden sert esmeye devam edecek. Bu nedenle hava sıcaklığı termometre değerlerinin iki ila üç derece altında hissedilecek. Marmara'da bugün hava kapalı, bölge genelinde özellikle kuzeyde ve doğuda aralıklı ve zayıf yağış ihtimali var. Poyraz bölge genelinde sert esmeye devam ediyor. Bu nedenle hava sıcaklığı termometre değerlerinin altında hissediliyor. Ege bölgesine baktığımızda da havanın parçalı ve az bulutlu olduğunu görüyoruz. Ege'nin kuzey kesimlerinde de sert kuzeyli rüzgarlar hakimiyetini sürdürmeye devam ediyor. Bölgenin özellikle kıyı kesimlerinde hava sıcaklığında birkaç derecelik düşüş var. Akdeniz bölgesinde bugün hava az bulutlu ve açık. Antalya çevrelerine baktığımızda sıcaklığın yirmi beş dereceye kadar yükseldiğini görüyoruz. Bölgenin doğu kıyılarında ise hava sıcaklığı yirmi altı yirmi yedi dereceye kadar yükseliyor. Yarın da hava koşullarında önemli bir değişiklik yaşanmayacak. Güneydoğu Anadolu'da bugün hava az bulutlu ve açık, hava sıcaklığı gündüz değerlerinde toparlanmaya başladı. Şanlıurfa'da sıcaklık yirmi dört, Diyarbakır'da ise yirmi iki dereceye kadar yükselecek. Doğu Anadolu'ya baktığımızda hava sıcaklığının gündüz değerlerinde arttığını görüyoruz. Bölgenin kuzey kesimlerinde parçalı bulutlar da görülüyor. Özellikle gece saatlerinde sıfırın altına düşen sıcaklıklar nedeniyle ayazla oluşmaya devam edecek. Doğu Karadeniz'e baktığımızda havanın kapalı olduğunu görüyoruz. Gün içerisinde Rize ve Trabzon, ayrıca öğleden sonra Gümüşhane çevrelerinde çok kısa süreli de olsa yağış ihtimali var. Karadeniz'in batı ve orta kesimlerine baktığımızda bugün havanın parçalı ve çok bulutlu olduğunu göreceğiz. Orta Karadeniz'de lokal de olsa yağış ihtimali bulunuyor. Ve İç Anadolu. İç Anadolu bölgesinde yağış beklenmiyor. Bugün parçalı bulutlar daha çok bölgenin kuzey kesimlerinde yoğunluk kazanacak. İç Anadolu'nun batısında hava sıcaklığı gün içerisinde on beş on altı dereceye kadar yükselecek. Ve denizlerimizde sıra. Denizlerimizde bugün gün içerisinde Marmara'da, Batı Karadeniz'de ve Kuzey Ege'de rüzgar kuzey yönlerden dört ila altı kuvvetinde esecek. Denizcilerin ve balıkçıların dikkatli olmaları gerekiyor. Hava durumuyla T V sekiz ekranlarında tekrar birlikte oluncaya kadar şimdilik hoşça kalın.